LinkedIn'de önemli hususlardan birisi de hashtag kullanımı. Hashtaglerde ne yapmamız gerekiyor? Bir kere hashtag ne demek onu bilmemiz lazım. Hashtag aslında o platformun içinde bir hiperlink üretmek. Yani ona tıkladığında onunla ilgili tüm hususları görebilmek demek. Ben ve ekibim aslında iki tane hashtag'e domine etmeye çalışıyoruz. BAZ Girişim ve Türkiye'nin İhracat Ajansı. Şimdi LinkedIn'de mesela ihracat yazdığınızda altmış yedi milyon hashtag çıkıyor. Bu bizim için çok anlamlı değil. Ama BAZ Girişim, Türkiye'nin İhracat Ajansı gibi hashtaglere domine ettiğimizde geçmişe dönük olarak birçok hem benim hem ekibimin paylaştığı içerikleri görebiliyorlar. Şimdi hashtag dediğimizde hashtag'in iki satırı geçmemesini öneriyoruz. Zaten bir postada en fazla dört kişiyi etiketlemenizi öneriyoruz. Daha fazla kişiyi etiketlemeyin. Burada da mesela postu attığım alt kısmına gittiğimde hashtagleri yazdığımda bu şekilde ilerliyor. Dolayısıyla hashtagleri bu şekilde etkili bir şekilde kullanmamız lazım. İki satırı geçmemesi lazım. Benim veya şirketimin domine edeceği, benimle özdeşleşen hashtagler kullanmam lazım.